Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz tekrardan Para X kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni bir internetten para kazanma videosuyla daha karşınızdayım. Bugün yeni bir site, site buldum ve bu site sayesinde, pardon site dedim, uygulama sayesinde sizler de kendinize ek bir gelir oluşturabileceksiniz. Gelin isterseniz bu siteyi sizlere daha site dedim, uygulamayı sizlere daha detaylı bir şekilde anlatmaya başlayayım. Bu tarz videonun devam gelmesi için de bizlere destek olmayı unutmayın. Ve aynı zamanda bu göstermiş olduğum uygulama sayesinde, evet şu anda doğru oldu, uygulama sayesinde dolar bandında kazanç elde edebileceksiniz arkadaşlar. Gelin, gelin lafı fazla uzatmadan, sizlere de fazla bekletmeden videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, her zamanki gibi medyadayız nokta com sitesi içerisinde girişimizi yaptık. Çünkü ben genellikle bu site üzerinden oyunlar bulmaktayım. E, sitede güncelleme gelmiş galiba. Her neyse, şimdi arkadaşlar öncelikle ikinci sayfaya geldikten sonra bir reklam çıkıyor. Bunu kapatıyoruz. Ben zaten sizlere açıklama kısmında e, sitenin sayfasını ekledim arkadaşlar. İkinci sayfaya geldikten sonra en aşağı değil, yüz. Aynen bu oyunu seçiyorsunuz arkadaşlar. Oyunu seçtikten sonra oyunu indirmeniz lazım arkadaşlar. İndirmeniz için de zaten oyunun ismi yer almakta. Onun dışında en aşağı indiğimiz takdirde arkadaşlar oyunun indirme linki de mevcut. Bu link üzerinden indirebileceksiniz arkadaşlar. Linke tıkladıktan sonra sizi Play Store'a atacaktır ve Play Store üzerinden oyunu tamamen ücretsiz bir şekilde indirdikten sonra açabileceksiniz. Açtıktan sonra arkadaşlar kayıt olmanız isteniyor. Kayıt için bizlerden bir adet kullanıcı adı isteniyor. Kullanıcı adını yazdıktan sonra kayıt işleminiz tamamlanıyor. Ondan sonra Start butonuna basar, basarak arkadaşlar oyunu başlatabilirsiniz. Oyunun mantığı şu şekilde: reklam izle, A F K bir şekilde bekle, para kazan. Bu mantıkla çalışıyor arkadaşlar. Start butonuna bastıktan sonra bir tane izin istiyor. Bu otomatik reklam açma kapatma yetkisi vermektesiniz. Bu izni verdiğiniz takdirde, ki bu sadece uygulama içerisinde başlat butonuna bastıktan sonra, yani start butonuna bas, bastıktan sonra işleyişini başlatabiliyorsunuz sadece. Bunu tekrardan belirteyim. Start butonuna bastıktan sonra dediğim gibi arka planda açılan reklamlardan oyun yapımcısı para kazanmakta. Bazen ön planda da açılmakta bu reklamlar ve bu paranın belli bir kısmını bizlere, yani kullanıcıya ödeme yapmakta arkadaşlar. Temel mantık bu. Gelin isterseniz ikinci kazanç yöntemini anlatayım. Bu kazanç yöntemi ise hediye kutusuna bastıktan sonra burada anket firma, oyun firma ve görev firma arkadaşlar görevler vermiş. Bu anketleri çözdüğünüz takdirde, görevleri tamamladığınız takdirde ve aynı şekilde oyunlar oynadığınız takdirde kazançlar elde edebiliyorsunuz. Zaten içerisine girdiğiniz zaman arkadaşlar detayları detaylı bir şekilde sizlere açıklama yapmışlar. İşte şu oyunu indir, e, şu kadar seviye boyunca gel, işte beş dolar, on dolar, yirmi dolar, otuz dolar bandında kazançlar elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Temel mantık bu. E, geçelim üçüncü kazanç modeline. Bu davet linki sayesinde bize özel davet linki vermişler görmüş olduğunuz gibi. Bu davet linki sayesinde arkadaşlarımızı davet edersek sıfır nokta on sent artı yüzde yirmi referans kazancı elde edebiliyormuşuz arkadaşlar. Yani ekstradan kazanç elde etmek isterseniz de aynı şekilde arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Onun dışında paranızı çekerken de arkadaşlar para çekme bölümüne tıklamanız lazım. Para çekme ekranına geldikten sonra E, total kaç kişiye ne kadar ödeme yapmışlar. Son ödeme taleplerini görebiliyorsunuz. Onun dışında e, Türkiye için üç tane ödeme seçeneği sunmuşlar. Papara, Binance ve Payeer hesaplarınıza ödeme talebinde bulunabilirsiniz. sıfır nokta otuz beş senti geçtiğiniz takdirde bakiyeniz paranızı çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Papara seçtiniz diyelim arkadaşlar. Alternatif ödeme seçenekleri de mevcut. Her neyse, ben Papara üzerinden anlatacağım. Papara seçtikten sonra arkadaşlar çekmek istediğiniz miktar ve adresinizi girmeniz, yani adresten kasıt da Papara numaranızı girmeniz isteniyor. Ve ondan sonra paranızı başarılı bir şekilde çekebilirsiniz. Ve en geç üç gün içerisinde hesabınıza ücretten gelmekte arkadaşlar. Temel mantık bu. Yani oyun oyna para kazan, reklam izle para kazan ve arkadaşlarını davet et para kazan mantığında çalışan bir oyun arkadaşlar. Elimden geldiği kadar detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Oyunun temel mantığını ve işleyişini umarım anlamışsınızdır. Anlamadığınız bir kısım varsa da yorumlar kısmından sorabilirsiniz. İstediğiniz, istemiş olduğunuz herhangi bir soru. Onun dışında videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.